Ne?
<laughs> Ne?
Neye bakın ben
Esenyurt mu?
Ne?
Esenyurt'ta sevdiğim, saydığım güzel abilerim var.
Buralarda oturuyorum.
Selam olsun onlara.
Anlamadım.
En son İstanbul'dayken ağırlam yani bir misafir olamadık ama işlerden güçlerden artık next time taşındığımda.
Yok,
Var mı? Biz seni tanımıyoruz.
İşte ben de baktım tanıyamadım o yüzden.
Tam da niye tip tip bakıyor?
Böyle kendime baktım yani ne var bunda?
Hayırdır dayı ölü. Lan niye üzerine yürüyor oğlum adamları?
Ne oldu ki ya?
Tam da bakamazsın yani. Burada her geçene bakamazsın.
Niye? Sebep?
Sebep öyle. Burada her geçene bakılmıyor işte.
Seste bir kayma var galiba.
Yabancıysan bakamazsın.
Tam bakmıyorum o zaman, gidiyorum ben tamam.
Tamam git hadi. Öyle bakma bak.
Abi siz bana mı laf atıyorsunuz? Ne oldu? Niye?
Ya dayı şimdi şöyle de bir olay var yani. 5-6 kişisin ne gerek var? Mahallenden birisi geçiyor anasını satayım. Zaten mimlenmişiz. Yani anladın, belli başlı semtler var ki mimlenmiş. Polis giremez, ebe giremez, nikah giremez. Polis düşman sanki abi. Ne gerek var? Yani ha, bu video okey tamam güzel. Tabi bu çocuğun da bu şekilde hayırdır deyip. Ne gerek var? 6 kişisiniz oğlum zaten. Bir bileğinizi bu çocuğu döversiniz yani, anladın mı? Bunu biliyorsunuz. Niye böyle bir güç gösterisine girmeye çalışıyorsunuz? Sal gitsin kendi yoluna. Gerçi video çıkmıyormuş o sefer de. Anladın? Ne gerek var? Ne gerek var? Tek olsan o da tek olsa yap artistliğini kardeş. Madem çok hayata kafa atmak istiyorsun yap. Ne? Bana ters geliyor.
Niye? Sebep ne? Sebep?
Sebebim?
Ha?
Amına koyayım durun daha ne oldu da kurgu yazmış bir tanesi salak ya. Ne kurgu ya oğlum, tövbe estağfurullah tövbe. Ay.
Anlamadım. Anlamadım.
Tamam kaşınıyor ama. Kaşınıyor.
He neyi anlamadın?
Hayırdır ne yükseliyor?
Oğlum daha kaç kişi gideceksiniz lan çocuğun üstüne? Ha? Pardon yanlış, özür dilerim kral.
Diyarbakırlı Sato ben. Diyarbakırlı Sato.
Çocuk gayet güzel girdi olaya. Böyle olması lazım ya. Ne?
Allah için.
Hayat hikayen de
Diyarbakırlı Sato mu?
Sikerim neyi? Dedi. Neyi dedi?
Allah için.
Hayat hikayen de
Diyarbakırlı Sato mu?
Neyi dedi? Hayat hikayeni ben çoktan kafayı vurduydum ha. Dayağımı da yediydim. Üstüne paşa paşa. Yerdim yani dayağımı. Şuraya kadar olan muhabbette ben şuradaki adam saydım kaçmıştım zaten. Net. Bak erkekliğin %90'ı PUBG Mobile'de de geçelim. One Man Squad'sın abi. Adamlar her gün odamada kaç. Adamlar <laughs> binayı mı aldı? Kaç abi, kaçacaksın yani, anladın mı?
Şuraya kadar geldiysem tekrardan dönüp artık kaçabileceğim de bir potansiyel yoksa dibimde bunu söyleyip kesinlikle kafayı vurduydum yani. Ki onlar bana vurmadan ben kesinlikle vurduydum. Kavgada her zaman ilk başta vuran win diyor yani. Kendi maç up'ını win diyor. Diğerleri de beni döverdi büyük ihtimalle. Belki bıçak atmazlardı büyük ihtimalle. Güzel de bir dayağımı yerdim ama yani ne amına koyayım bu hayat hikayeni sikerim ne ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum durun arkamdan.
Nerelin sen?
Hikayemiz.
Hayır, niye küfür ediyorsun?
Ha hikayeni sikeyim diyor. Hayvan mısın oğlum?
Aleykümselam.
Abi gençler.
Hikayeni sikim ne? Ay ya işte ondan sonra niçin bir tak yiyorsunuz? Niçin bir etiket yiyorsunuz? Abi etiket olmak için yapıyorsunuz bazı şeyleri. Hoş değil. Bu arada siksen kurgu değil ha bu arada. Var çünkü böyle muhabbetlerle karşılaşmışlığım da var. Karşılaşan arkadaşlarım da var. Anladın mı? Var yani. Bunun siksin hiçbir yeri kurgu değil amına koyayım. Niye durduk yere denilmesi çok normal buralarda.
Sen abi.
Hayırdır?
Peki bu arkadaş bize tip tip bakıyor sonra da
Ben canım isteyince her şeyi söylüyorum.
Tanıyor musun? Arkadaş bize tip tip bakıyor sonra da
Ben canım isteyince her şeyi söylüyorum.
Tanıyor
Canı isteyince her şeyi sövüyormuş. Bu kafayla giderse can bırakmazlar. Söyleyeyim. Benden söyleyeyim yani. Şahsen bizim burada Kıbrıs'ta çok güzel bunu yap bir yolda. Biz cılız adamlar değiliz. Genellikle Kıbrıs'ta %70 bizimkilerin hepsi öyle body'yle uğraşan, sporla uğraşan insanlarık ama yemin ederim böyle bizden bir tanesine demez. Fiziki bir güç değil burada. Burada tamamıyla toplum bir kalabalık ordusunun yarattığı bir verdiği bir şeycik var. Kötü bir şey ama şiddet de kötü, bu da kötü. Çocuğun o şekilde algoritmayla düşünmesi de kötü. Hepsi kötü. Her şey kötü lan buradaki. Çocuk çok iyiydi sadece ya. Şu iyi yani, anladın mı? Aldı koluna geçirdi falan.
Oğlum bekle, sen bunu dövebilir misin?
Kim dövüyor ya?
Okey kesin bunu dövebilir misin lan diyor.
Tam yiyorsa hadi teke tek çıkalım.
Hadi gel.
Tam çıkar bir tanesini.
Tamam.
Gel.
Çıkart bir tanesini de Hangi kart seçiyorsun?
Ben...
Cüzdanımı şeye
Tak.
Gel gel.
yatırıyorum, MK'ye yatırıyorum.
Ne?
Gel baba, bahis var ortada gel.
Bir dakika, siz kaç kişisiniz? Bir dakika, kaç kişisiniz? Tamam bekleyin o zaman, abimi çağırayım.
6 kişi.
Tamam.
Ha dur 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 abisini.
Abimi çağırayım. Siz kaç kişi geldiniz? Burada 5-6 etrafımı sardınız. Hayırdır?
Kardeş ne etrafını sarıyor senin? Gel adam akıllı burada teke tek çıkmak istiyorsan teke tek çıkalım, sıkıntı yok.
Boks eldivenin var mı?
Gerek var mı?
<laughs> Trollüyor abi.
Maça çıkıyoruz, olması lazım.
Trollüyor.
Sokakta boks eldiveniyle mi sen dövüşüyorsun sen? O kemiğin çıtırtısını duyacaksın aslan. Öyle rolleniyorsun, daha da rolünü yap.
Ya rolden dolayı değil. Ben abimi çağırayım. Ben abimi çağırayım.
Tamam.
O da hakem olsun.
Çağır abini.
Tamam abisin abi.
Ama abim gelirse hepinizi bak.
Abisinin ne?
Kardeşim.
Tamam çağır.
Sen uzaktan gel.
Bir dakika bir dakika. Sen
Bu çocuk bu ara ya şu kurgu muhabbetini bir kesin. Sikeceğim belanızı ha. Salak salak konuşmayın lan.
Oğlum mal mısınız? Bir empati kurun. Şöyle bir ortamdasınız. Belli başlı güzel, burada bazıları güzel kardeş, diğerleri atarlı kardeşlerimiz. Okey, sonuç olarak insan insan, hepsi içinde iyi niyetli insanlardır da işte maalesef büyüdüğümüz, geçirdiğimiz o bu dönemlerle alakalı. Ben sokaktan gelmeyeyim yani, surlar içinden çıkma bir insanım. Ben surlar içinde gittiğimde halen daha insta hikayemi atarım yani, görürüm duvarda böyle çukur işaretleri var. Surlar içi online hayat offline yazarım, atarım hikaye. Çünkü eskiden bu kafada yaşayan bir adamdı yani, anladın? Üç çocuk kurgu değil yani, anladın? Ne kurgusu ya? Buradan bir tanesi yarın bir gün bir yerde çıkarsa hayatı biter bir insanın kurgu olsa. Ve şey böyle kurgu demeyi bırakın. Amına koyayım, burası gıybet bir yayını değil, gıybet bir videosu değil. Salak muhabbeti. Şu banlayın ya şunları. 7 gün banlayın ya. Şu kurgu diyenlerin hepsini 7 gün banlayın ya. Daha izlememişiz. Daha videonun 5 dakika 22 saniyesindeyiz kurgu. Kendimi sikeceğim şimdi ya. Allah beni yaksın. Banlayın abi. Aklınız başınıza gelir.
Gelmişsin, ben sana bir iki tane şey yaptım.
Sen niye abine?
Ya adam akıllı oturuyorsan otur.
Ben sana zaten ayar oldum, anladın?
Ya da ayar mı oldun?
Ben abime güvenmiyorum. Ben kendime güveniyorum.
Ayarını bozayım seni aslan.
Eğer sen de kendine güveniyorsan gel.
Ben sana yapmak istemiyorum.
Gel gel. Gel hadi gel bakayım ne olacak gel.
Bir dakika, bir dakika.
Dur abisini çağıracakmış. Dur. Abisine gerek yok mu?
Ortaya almışlar. Taşak geçiyorlar çocuklar.
Çağır abi. Kendine güvenmesi lazım abi. Tamam bekle abisini çağırsın.
Arca abim teşekkür ederim.
Dur çağır bakayım. Çağır abi.
Abimi çağırsam ne olacağını biliyor musunuz?
Abi çağır. Burada.
Başka misafire hayatta böyle bir şey yapmayız. Biz şimdi nerelisin?
Ben nereliyim biliyor musun? Diyarbakırlıyım ben.
Ben de fark etmez.
Anladın?
Diyarbakırlı olayın, ben oradaki Diyarbakır'ım.
Biz her zaman
Ben sana ayar oldum.
Ne alakası var?
ama ayar mı oldun?
Ben sana ayar oldum.
Ay.
Tamam abi, bekleyin, bekleyin.
<laughs> Ha, vurmamalarına şaşırıyorum ama o da büyük ihtimalle trollediğinin farkındalar yani bir tık. Onun yani boks eldiveni falan diyor. Ben gülerdim. Şahsen ben gülerdim abi.
Elimden çekin, elimden çekin.
Hayırdır?
Elimden çekin, elimden çekilin.
Hayırdır oğlum ya?
Önümden çekilin lan.
Pesa.
Ne oluyor sana, ne oluyor?
Bekleyin oğlum, arıyorum şimdi, bekleyin.
Run. <laughs>
Bekleyin lan. Ben orada abi selamünaleyküm. Nerede? Abi çabuk gel, sıkıntıdayım. Anladın. Abi gel, sıkıntıdayım.
Sezar'la da bu çocuğun kardeşi oldu. Ben oradaki aradaki kardeş payım.
Sezar gel kanka, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel kanka.
Kurgu AG dis atmaya yemiyor değil mi? Sen gir öyle mahalleye. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Mal mısın? Nazı yani. Mal mısın? Nazı yani. Nazı.
Tamam konum atıyorum direkt, çabuk gel. Konum değil kanka, yukarıdayım ben, yukarıdayım, çabuk gel. Ha aynen yukarıdayım kanka, gel.
Şunları banlayın. Takmış, subscriber'mış, para vermiş, abone olmuş, umrumda değil. Saygı, önce saygı, önce izleyeceğiz abi. Ama ego kurgu diyorsa ne yapayım be kardeş? O onun gözüyle öyle demiş. Yani ne yapayım? İzlemedim bak, o videoyu izlemedim. Ben Ego'nun bana dün bayağı yazdınız. Ben izlemedim. İzlemememin nedenini de söyledim. Durdum, bunları da spamlayanları banladım. Durdum Ego'ya da yazdım. Dedim ki kardeşim WhatsApp'tan Böyle bir olay var. Nedir bu olay? Hallettik, izleme dedi. Ben de zaten içimden durup dedim ki ne izleyeceğim amına koyayım zaten. Yani ben durup seni düşürecek ya da diğerini düşürecek bir hareket yapmam ki dedim. Bana ne, böyle olaylar etik değil dedim zaten böyle bir olay izlemek. Ben fark ettiyseniz şu an Sezar'ın videosunu izliyorum ama.
Oğlum siz yandınız lan. Sen bekle, sana o gülmeyi ben sana göstereceğim. Sen.
Doğru konuş ha.
Ne?
Oğlum. Kaç çakal olduğunun önemi yok. Adın çakal.
Ben sana göstereceğim. Abim geldi. Naneyi yediniz.
Bakalım.
Abi gel abi. Abi gel, bunlar gel.
Ne oldu bunlar?
Gel. Bana bir şey diyorlar la.
Orijinal renk bu arada.
Camı açsana, camı kapat bunu. Tamam. Gel abi. Camını kapat, camını kapat.
Bekliyorum, bekliyorum.
Hangisi? Şu.
Ha geldi abi, ne oldu?
Şu.
Kesinlikle halen daha artistik yapmaya devam ederler.
Şu.
Ne yapıyorsun?
Şu ya.
Ne oğlum? Oğlum sen buraya gelin beni niye çağırmıyorsun lan?
Ben sonradan söyledim, geziyordum.
Ne oldu beyler, hayırdır?
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır Can.
Hayır abi.
Ha.
Her şey hayır zaten.
Hayırdır kardeşim, yemin hissediyorum.
He, ben
Şu çok yükseliyor.
Artistik yapmalar çok normal.
sana sen gel buradan
Çok normal.
Dur lan dur dur.
Bak işte şurada çocuğun basması lazım mesela şahsen.
Gelsene sen gel gel.
Tamam tamam.
Gel buraya gel. Oğlum lan.
Ben sen.
Oğlum bak.
Oğlum ya göz, nizam, fiziki dediğimiz 3 kavram vardır. Bu hormonsal olaylarda da geçerli abi. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu 3 olayın anlamını söyleyeyim size. Göz, nizam önemli bir olay. Bir de fiziki kavram. Bunlar önemli olay. Neden? Bana ilk dayımın öğrettiği şeyi budur. Önce kendisini koruması gerekiyor ve bu tarz salona malona gittiğimizde ya da ne bileyim bir dövüş sporunu öğrendiğimizde ya da her salona giden de o hayvan gibi kaslı olan da herkes döver diye bir olay yok. Şahsen 25 santim kolu olan, 27 santim kolu olan ama hayvan gibi de dövüşçü olan Azerbaycanlı bir ilk defa olay olduydu burada. Bir de Türkmenistanlılar olay olduydu. Onların gözümün önünde hayvan gibi bodyguardları dövüp yere yatırdıklarını biliyorum yani, anladın mı? Tutamıyorlar çocukları. Çocukken club zamanında, yani çalıştığım zamanlardan bahsediyorum. Kıbrıs'ta böyle olaylar çok oluyordu. Onu da gördüm tabii ki. Yani öyle olaylar da var. Onlar nadir. Onlar baya baya sporu iyi yapan adamlar. Hayvan gibi dövüşçü adam. Bilmem nerenin, şimdi bilmem ne şampiyonuymuş çocuk. Kıbrıs'tan arıyor, ben de anlamadım. Bir adamın özel güvenliğini falan yapıyorlardı. Ama bunu birisini dövmek için değil de kendini korumak ve daha sağlıklı bir hayat sürmek için yapmak lazım. Anladın mı? Bunu dikkatiniz olsun. O yüzden ben size diyorum salona gidin, spor yapın, anladın, giydiğiniz şeyler otursun üzerinize. Kendinizi korumanız gerekiyor. Anladın? Bunu yapın. Yani şey yapın. Sağlıklı yaşama ve her şeyden önemlisi ama şiddet kesinlikle kötü. Kesinlikle.
Gel lan buraya.
Lan dur sen kardeşim, rahat dur ya.
Gel buraya.
Hayır. Hayır.
Gel buraya.
Ve Sezar tek atar ama ona.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Oğlum sen
Ne yapıyor bu gerizekalı ya? Oo kral.
Ya o köpeğe birisi vurursa falan var ya, orada nasıl olay çıkar biliyor musun?
Hayır hayır hayır.
Ne oldu ha? Şimdi ne yapacağım?
Dur oğlum hayır lan.
Ha?
Benim
<laughs>
Allah Allah.
Şimdi ne yapacağım?
Çocuk halen de artistlik yapıyor.
Ha?
Niye köpek
Şunu tut, şunu tut oğlum, şunu tut.
Ben gel paşa gel.
Al şunu tut, al. Götür arabaya götür.
Gel. Dur bana şey yapacağım, bana şey yapacağım.
Götür lan.
Dur gel buraya.
Al bunu götür.
Paşa gel. Bekle.
7/24 buradaysa hiç görmüyorum lan.
Salona gidecek para yok ki. Dokunmayın. Çok fenayım. Profilini alın bu çocuğun. Nerede yaşıyorsun lan sen? Al abi şu dokunmayın çok fenayım al abi. Al. Bizim mod Oğuz. Mesela atsana şu dokunmayın çok fenayım. Atıyorum linkini sana. Gel. Oğuz bu çocuğa ulaş. Bu çocuğa ulaşalım. Mesela atsana. Mami sana da attım. Akın sana da attım. Üçünüze de attım. Birbirinize alabilirsiniz. Kim online sağ olsun. Bu çocuğa ulaşın. Nerede yaşıyorsun bana söyle. Ben sana para yollamayacağım. Ben sana gittiğin salonu direkt ödeyeceğim abi. Ve o salona gitmezse seni de gelir tokatlarım yemin ediyorum ilk Türkiye'ye geldiğimde. Tamam mı? Bir şey yap. Çocuğu bulun abi. Çocuğun bulun. Tamam ulaşın abi bu çocuğa. Neresiyse. Ne İstanbul ise fark etmiyor. İlla gittiğin yerin McFit falan cart ona benzeri bir yeri var. Bak karşılayacağım ya. Gideceksin o salona. Atıyorum kilon falan mı yok? Atıyorum zayıfsın, vitaminsiz öyle bir davran, benim de öyleydi. Tamam kilo aldırıcı proteinin de benden anasını satayım ya sana. 5 kiloluk 10 kiloluk böyle 6 ay 1 senelik. Yaşı küçükse ne olacak? Daha büyüdüğü yaşta gider. Şimdiden gidip kardiyo mardiyo falan ona benzer şeyler yapabilir. 12-13 yaşında değildir herhalde. 15-16 olması yeterli salona gitmesi için. Tamam mı?
Kalası nerede? Kalası nerede?
Aslanları şu alçaktan yedim.
Ya Emre.
Aslan gel yukarıdan konuşalım.
Emre diyor benim de salona gitmeye param yok.
Kim?
Çok meraklı
Rollenme lan sen fazla rollenmişsin ha.
Haber edin bana olayı.
Hayırdır oğlum?
Baba patlatsınlar seni.
Gibi Adana 01 izlemiyoruz lan.
He?
Patlatıyorum.
Adana 01 mi?
Oğlum dur lan çekil.
Patlatıyorum, patlatıyorum.
Gel oğlum bravo.
Karışma oğlum. Salak salak işler yapma oğlum.
Sana plaka bile.
Bu arada kalabalıkta bunların böyle devam etmesi mantıklı.
Ne oldu şimdi? Bak ben neredeydim? Ben geçiyordum, kendimce yürüyordum.
Konya yolundaydı Konya.
Ben kendime yürüyordum burada. Sen dedin hanginiz? Sen mi dedin? Buna bana dedin niye böyle yürüyorsun abi?
Sen niye tip tip bakıyorsun?
Ben bakmadım.
Sen baktın tip tip bakıyorsun. Burada herkese tip tip.
Bu mu baktı?
Ben böyle yok. Ben normal yürüyordum. Normal yürüyordum böyle. Normal tepsimi sallıyorum.
He.
O bir tanesi laf attı bana dedi ne öyle yürüyorsun, kırıyorsun vuruyorsun.
Tepsini mi sallıyorsun?
Kim dedi?
Evet o.
Zaten erkek ya. Erkek.
Oğlum bak abin geldi sen de hemen rollenme kardeşim bak.
Şey yapmayın. Dur oğlum dur konuşuyorum.
Çek elini şuradan.
Çıkarma bak polis çağırsınlar. Polis çağırsınlar diye mi bağırıyorsun?
Polis çağırsınlar.
Bizden korktular.
Polis buraya gelmiyor. Geldiği zaman da bize sesini çıkartamıyor.
He?
Hayır. Ya kardeşim
Allah Allah.
Oğlum polisin numarası kaç biz onu bilmiyoruz lan kaç?
bir git kendine aynadan bir bak bakayım kimsen ben korkacak bir gör amına koyayım.
He?
Polisin numarası kaç?
Sen bu abisi diye seni çağırdı, sen de polisi mi
Oğlum böyle bağırdığın sürece zaten bilmezsin numarayı.
Mahalle benim oğlum ben istediğim her yerde var.
Bağırdığın zaman geliyor direkt.
Oğlum.
Bizim borumuz her yerde ötüyor.
La oğlum sen bir karışma.
Abi sinirlendim ya.
Oğlum sen
Lan
Ne sinirlendin?
Bana vuracaklardı, vuracaklardı.
Oğlum bunlar yok lan, ne vuracaklar oğlum? Kimi vuruyorlar amına koyayım? Bizim buranın çocukları lan hepsi. Nereye vuruyorlar amına koyayım? Geç sen karışma amına.
Tamam, sinirlendim bir anda da.
İpne niye adamlara bakıyorsun o zaman?
Sinirlenmedi bu rollendi.
Sinirlendim bir yerden.
Bu Adana 01 çok izliyor zaten.
Aynen bu fazla rolleniyor.
<laughs> Adana sizi çok
Aynen.
Olmaz.
izliyor zaten.
Bakayım bakayım.
Tesbih bizde namustur.
Vay tamam kardeşim, namusunda seninle iyi geçinmeler yani, ben ne
Namus mu?
Abi önümde dursana.
diyeyim sana.
Önümde dur. He?
Orası sakin ol.
Şş, oğlum karışma lan.
Oğlum.
Sakin ol, gel buraya.
Bir de
Gel.
Geç buraya.
amına küçücük çocukları almışlar aralarına.
Sen, bu çocuklar hayatı erken yaşta öğrendi.
Herkese gider yapıyorlar. Allah Allah. Kaç yaşındasın sen?
Öyle sizinkiler gibi conconlu hayatta yaşamadı
Ben mi?
Kaç?
bu çocuklar.
16.
Kaç?
16.
16.
16 yaşındasın ya.
16'da mı öğrendin?
He, hayatın değil 16 yaşında, 10 yaşından beri bu çocuk bu hayatı.
Oğlum abim buradayken sen benim abime niye yükseliyorsun?
Ben yükselirim aslan parçası canımız.
Nasıl? O çocuklar nerede ne yapacak?
Abi vur da vurayım.
Lan.
Vur da vurayım.
Senin yaşın kaç lan?
Dağları taşları tepeleri aşan bu çocuk gel.
Yazık çocuk çocuk. Ben yükselirim aslan parçasını ya.
Oğlum hayırdır öyle elini bir kolunu atıyorsun?
Hayırdır lan oğlum, sen benim mahallemin çocuğuna nasıl hayırdır çekebilirsin lan?
Yanındakiler mi güveniyor? Yanındakiler mi güveniyor? Hayırdır?
Kimse burada kimsenin namına güvenmiyor.
Ulan alır.
Ben bu çocuğu bilene sana bırak gelir.
Ya tövbe tövbe. Sinir de oluyorum böyle şeylere.
Bu çocuk bileni seni buradan alır teke teke götürür.
Ya gelir de bir tokada geri gider.
İstediğin her yerde ha, borusunu da öttürür ha.
Oğlum.
TGT'ye götürür.
Böyle mangal gibi yürekleri var bu
Güzel.
Çocuklar dövmüyoruz oğlum.
çocukların.
İyi iyi.
Küçük mü?
Bir de küçükleri dövmüyoruz, elimiz kalkmıyor.
Sen bakma ya.
Siz alışmışsınız herhalde ha?
Bak. Yallah aslan.
Güzel laf koymuş. Siz alışmışsınız herhalde küçükleri dövmeye.
Çok fazla rol yani.
Ne rolü ya? Bak yine abime rol deme.
Oğlum dur lan.
Yine abime rol deme.
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur abim.
Onu getir getir.
Oğlum.
Arkaya gel. Gel gel.
Abi.
Gel gel.
Oğlum. Oğlum yapmayın lan.
Küçümsüyorlar direkt.
Oğlum kim vurdu bana? Bir dakika, kim vurdu? Bir dakika, bir dakika.
Gel lan el kolu yapıyor ya. Sen kime el kolu yapıyorsun lan?
Bir dakika, kim vurdu? Kim vurdu lan bana? Amını sikeyim.
Hayır lan.
Kim vurdu lan?
Lan lan.
Hangi?
Bak geçsene oğlum sen yerine.
Hele Berkay.
Kime vuruyorsunuz oğlum?
Geç yerine oğlum, geç yerine.
Geri gelin.
Hayırdır ya?
Geri gelin ufaklar.
Gel gel gel.
Oğlum.
Gidin oğlum oraya.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ne?
Bir dakika, bir dakika, kim vurdu bana? Kim vurdu? Hanginiz lan?
Gerçekler abilerinize vurmaya kalkışıyorlar.
Oğlum. Bak.
Şey düşün.
Hayırdır lan?
Hayırdır ya, bırak ya.
Oğlum
Abi ben bir tane
Gelmişler bizim semtimizde böyle şekil şekil yapıyorsunuz.
kaç yıldır buradasın?
Biz yıllardır buradayız, gündür değil.
patlatacağım abi ben.
Kaç gündür?
Patlatacağım diyor daha da ya.
Yıllardır buradayız.
Daha da
Yıllardır.
He.
Kaç senedir?
patlatacağım diyor ya.
Yıllardır 18 senedir buradayım.
Kaç?
18 senedir buradayım.
Senin yaşın kaç?
22 fark eder mi? Senin yaşın kaç?
22. 27.
Çocuğun bir köpek geçmişi var ama.
Benim yaşantım burada, senin yaşantından daha fazla.
Belli.
Allah Allah.
He.
Köpekler hiç tırsmıyor.
Gel çıkaralım ortaya.
Sen kaç senedir buradasın?
Çıkar. Çıkar bakayım.
He?
Çıkar bakayım.
Sen bunları fazla rolleniyorsun.
Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Şato çok kaçtı ya.
Pek de güzel rolleniyor ha. Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
O an canlısı istediği her
Sen alacak o.
Ya işte kendine güvenmiyor öyle
şekilde şey yapar.
Şuna.
köpek.
Bir sokak köpeği getirmiş.
Geç oraya. Geç oraya.
Ya.
Geç oraya.
Hayırdır oğlum?
Geç oraya.
Paşa gel oğlum gel. Ne diyor oğlum bunlar? Ne diyor?
Bu çocuğun bayağı köpek geçmişi var bu arada, belli. O tahtan alaka lan.
O ne?
Bırak oğlum onu bırak. Sen gel erkeksin ya.
Ha.
Tamam onu bırak gel hadi gel.
Kanka çivi var, çivi var, çivi var.
Bırak bırak.
Çivi var. Sağ
Bırak oğlum.
Köpeğe zulüm yapıyorsun ha şaka.
Ha.
Ağzına köpeği arıyor, köpeğin ağzına tahtayı almaması lazım.
Otur. Niye?
Demir mi lan o?
Ne?
Tahta mı yiyor lan bu köpek?
Ha.
Adam akıllı şeyler vereceksin oğlum, o kadar aslan aslan diyorsun ya.
<laughs>
Ha, tahta yiyor oğlum.
Köpeğini besliyorsun ya.
Sana ne oğlum köpek?
Ağzına tahta.
Ya niye geliyorum ya? Niye geliyorum oğlum? Oş.
Lan ne yapıyorsun sen?
Gel.
Hayır oğlum hayır.
Pitbull korur oğlum tabi.
Oğlum niye öyle kaçıyorsun?
Benim de zamanında pitbull'um vardı.
Diyorum.
Ulan.
Ne yapacaksın?
Çok güzel de işte böyle psikolojisi bozulabiliyor.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne kadar iyi eğitsen bile.
Bak köpeğe vuracaklar diyorlar şimdi, anladın mı? Köpeğe vuracaklar.
Ve özellikle de yaşlanınca her köpek gibi kafayı yiyorlar yaşlandıktan
Kim vuracak? Hayırdır ya?
Lan konuşma lan sen.
sonra.
Zarfı fazla adam sıfır bilirsin lan.
Lan bunlar hayırdır kanka birine
Sen ne köpeği bana celendiriyorsun?
Ne?
bağlamışlar ha?
Ne? Ben Bak benden özür dileyin.
Köpeği niye bana kışkırtıyorsun?
Mevzuyu kapatırım yoksa burada hepinizi
Sen kimsin lan sen örgülü içeri. Hayırdır oğlum? Senin ha.
Ya oğlum
Yavşak.
Oğlum vurursan da bir tane ya.
hayır lan.
Benim içimde kaldı ya. Şu çatıya bir tane tokat atın ya.
Ekmek dünyanın şaplağını yedik ha.
Tamam o zaman abi.
Hadi.
Abi.
Tamam köpeği arabaya koy ile gel.
Köpek bir şey yok ki.
Çek köpeği o zaman.
Köpek tutmuyor zaten. Anca öyle avlıyor.
Abi sen
Sen mi sıkacaksın köpeğe?
ne sıkıyor ya?
Lan köpeği nasıl sıkarım ben, manyak mısın amına, vicdansız mısın o kadar?
Diyor ya yok köpeğe yazık olacak.
Lan köpeği kaç saldırtıyorsun, vuracaklar refleks, anladın mı?
O zaman Sezer.
Kimse vuramaz ona. Nasıl vuramaz?
Sezer özür dilesin.
Ne yapıyor? Arkadaşı mı arıyor?
Ne çağır lan arkadaşlar.
Koy teke tek hadi.
Erkek.
Köpeği koy teke tek.
Amerikan Stafford Terrier mi bu köpek?
Tamam.
Hadi.
Tamam gel. Erkek koy içeri.
Olabilir.
Gel paşa, paşa gel.
Ama bu zayıf oğlum. Ha, gel.
Gel.
Erkek ya.
Gel hop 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 hop. Ya kanka hayır hayır bak.
Galiba da o. Yok. O mu?
Gel bir dakika, gel bir dakika.
Pite benziyor ya.
Bak. Gençler, gençler.
Oğlum sana bir söyleyeyim mi, senin köpeğe dua et amına koyayım.
Oğlum sen niye
Köpek olmasa.
Pitbull ama ya direkt.
sakal sakal hareket yapıyorsun arkada elini attın adama?
Köpeğim köpeğim diyor. Köpeğin ağzına tahta veriyor. Nasıl bir manyaksın arkadaş?
Oğlum tatlıyı kim verdi lan? O verdi.
Çekilin lan.
Lan tatlıyı bu verdi.
Köpeklerle bayağı alakası var ama bu çocuğun.
Abi YouTuber mısın sen? Takip ediyorum seni.
Oğlum.
Haydar baba yolla bunları.
Terledim lan. Şimdi kanka yayınlanması Ha, beyler.
Yolla bunları götürme.
Bu şimdi sosyal deney gibi bir şeydi, tamam mı? Ben normal zaten yukarıda oturuyorum.
Abi şimdi burada yanlış anlamayın da sosyal deney de siz çok yükseldiniz burada, hani biz
Nasıl bir sosyal deney ya?
Lan yok ben.
kimseye eyvallahımız yok ha. Burada sıkıntı çıkabilir.
Kardeş
Baba o zaman ilk başta
Kimse eyvallahımız yok diyor oğlum. Yaşa işte insan gibi ya. Eyvallah olsun birisine, eyvallahın olsun. Gelip kimse sana bir şey mi yapıyor?
Gelseydiniz açım deseniz bari bir mangal falan yerdik kendimize.
La ben...
Herkes burada nasiplenirdi.
He. Ya yok, biz bilmiyor muyuz buranın çocuklarını?
Vallahi acımızdan ölüyor.
Yok arkadaşlar bu arada harbiden öyle. Ben 12 senem geçti burada.
İyilerdir. Hepsi iyidir yani.
Firuzköy'de oturuyordum ben. 12 sene burada kaldım. Ondan sonra biz taşındık gittik. Harbiden buranın insanları çok çok iyi.
Ama kelimeler çok değişik ama.
Hepsi aynı şekilde.
Vallahi keşke ilk başta öyle gelseydiniz.
Hepsi birbirini...
Nasıl geldiniz ya?
He. Beyler şimdi videoyu yayınlayacağız. İzniniz var mı?
Sıkıntı yok kral.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Videoyu yayınlayacağız.
Mahallemizin çocuğusun, sıkıntı yok.
YouTube'da zaten Sezar Yekin yazarsanız görürsünüz, bulursunuz.
Sezer 2. Ben takip ediyorum.
Ben normalde böyle giyinmiyorum ha. Benim giyinişim çok değişik.
Aynen. Sen tanıyamaz diyorum.
Ha.
Bu nasıl bir abi?
Sezer 2.
Abi buraya geldim diye tas kafa yaptım abi, bunu taktım.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Eyvallah, sıkıntı yok.
Bir şey değil abi.
Beyler hakkınızı
Başımız
Biraz sıkıntılı bitecekti
helal edin.
gözümüzün üstüne.
ama.
<laughs> Sıkıntılı bir çekti, ben bunu arabada dedim kapatın yeter.
Haydar Sezer 2 mi lan?
<laughs> Adam teke tek çıkacak.
Sezer 2 yaz çıkıyor.
Arabada güzeldi, camlar giderdi ya.
<laughs>
Vallahi arabaya acıyor.
Oğlum o kadar gider yaptım. Paşa geçinde kaçtım. <laughs> Güzeldi ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Kötü ya ama. Var yani. Üzücü olaylar. Keşke öyle şey yapmasalarmış ya. Oğlum Sezar Yekin değil Sezer diyorsunuz. Sezar yazıyor amına koyayım yani. Çocuk da mı kendi ismini şey yapıyor, yanlış yapıyor, anlamadım ki. Yetiştiriliş tarzı, hayatı görme, bunlar falan.